Ben Müslümanlara hainlik yapmış olurum. Müslümanların hepsi ölür. Diyojen'e diyor ki imparatora, gel barış sağlayalım. Hayır diyor. Ben seninle barışı İsfahan'da rayda yapacağım. Yani bu her yeri ben fethedeceğim veyahut her yeri gasp edeceğim. Seninle anlaşmayı İsfahan'da yapacağım diyor. Bu Alparslan'ın çok zoruna gidiyor. Daha sonra muharebe yapmaya, savaş yapmaya karar veriyorlar. Bakın Alparslan ne yapıyor biliyor musunuz? Atından aşağıya iniyor. Ve şöyle güzel bir konuşma yapıyor. Diyor ki savaştan kaçacak varsa şimdiden gelmesin. Bizler savaşa katılıyoruz. Gelen varsa gelsin ama savaşa katıldıktan sonra kaçmak yok. Atına biniyor. Düşmana karşı savaşacak ama maalesef toz duman Alparslan ve Müslümanlara doğru geliyor. Müslümanlar tozdan önlerini göremiyorlar. Bu sefer Alparslan aşağıya iniyor. Atından aşağıya indikten sonra yüzünü toprağa şöyle sürüyor. Ya Rabbi, eğer ben bu gazvede, bu savaşta senin rızandan başka bir rızayı arzu etmişsem beni ve ordumun hepsini kahru perişan eyle diyor. Ama benim rızam senin dinin, senin rızan içinse bizi yen diyor ya Rabbi. Yani bize zafer nasip eyle. İnanın ki atına bindiği gibi bu sefer toz duman karşı tarafa doğru gidiyor. Elhamdülillah Müslümanlar zafer elde ediyorlar. Ve Diyojen denen o kafir, o müşriği ne yapıyorlar? Esir olarak ele alıyorlar. Burada Hendek Muharebesi'nde elhamdülillah Müslümanlar Allah Teala yardım ediyor. Allah zaferden, yani bizler yeter ki sebebi ele alalım, Allah Teala bizlere yardım edecektir. Şimdi dersine çalış ki imtihanda başarı elde edesin. Ama adam imtihan gününe kadar çalışmıyor. Ertesi gün diyor ki ya ne yapayım diyor. İşte olmadı. Kardeşim sen sebeplerini al. Daha sonra gerisini Allah'a bırak. Allah Teala yardım edecektir. Tabi Hendek Muharebesi'nde bunu bu şekilde işlemiş oluyoruz. Vaktimiz daralıyor ama birkaç meseleyi söylemek istiyorum izin verirseniz. <clears throat> Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Hira Dağı'na çıkıyor. İmam Müslim'in sahihinde geçiyor. Değerli kardeşlerim, bu hadis-i şerif Kur'an'dan sonraki en doğru kaynaklardan biri olan İmam Müslim'in sahihinde şu hadis-i şerif geçiyor. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kâne alâ cebeli Hirâ'in feteharrak. Resulullah aleyhissalatu vesselam Hira Dağı'ndaydı. Dağ sallanıverdi. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Uskun Hira, ey Hira, sakin ol. Sakin ol. Neden Hira Dağı sallandı? Çünkü değerli kardeşlerim, sevincinden dolayı o kadar neşelenmiş ki. Çünkü üzerinde peygamber var. Çünkü üzerinde sıddık var. Çünkü üzerinde şehit var. Bakın hadis-i şerifte فَمَا عَلَيْكَ اِلَّا نَبِيٌّ اَوْ صِدِّيقٌ اَوْ شَهِيدٌ. Ey Hira'da, senin üzerinde ya peygamber, ya sıddık, ya şehit vardır. O dağın üzerindeki isimleri söylüyorum. Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir sıddıktı. Hazreti Ömer şehit, Hazreti Osman şehit, Hazreti Ali şehit, Hazreti Talha şehit, Hazreti Zübeyir şehit, Hazreti Sa'd bin Ebu Vakkas şehit. Nasıl şehit olduğunu da az sonra söyleyeceğim inşallah. Bakın Peygamber Efendimizin mucizesi önceden haber veriyor. Önceden olacak olayı. Hicretin <clears throat> 36. senesinde Cemel vakası meydana geliyor. Cemel vakasında Hazreti Ali, Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir bir tarafta, Hazreti Ali ise karşı tarafta, diğer tarafta. Öyle fitne çıkmış ki bakın sahabeler arasında da olabilir mi? Olabilirler. Olabilir. Şimdi iki Müslüman fitne üzerine tabi birbirleriyle savaşacaklar. Ama anlaşma üzerine dediler ki tamam, yarın sabah anlaşıyoruz, bu iş bitecek, savaşmayalım. Müslüman Müslümanlara karşı savaşır mı? Ama fitne maalesef, Allah muhafaza eylesin. Tabi gece fitneciler uyumuyorlar, çapulcular. Geceleyin efendim belirli bir çapulcu Hazreti Ali'ye karşı, iki tarafta Müslümanlardan değil, bir takım Hazreti Ali'ye karşı savaşıyor geceleyin. Diğer takım da Hazreti Talha'nın, Hazreti Zübeyir'in olduğu tarafa doğru savaşıyor. Geceleyin Allah Allah, demek ki ahitleşme yapmayacağız öyle mi falan. Değerli kardeşlerim, Hazreti Ali Hazreti Zübeyir'i çağırıyor. Ey Zübeyir, gel bakalım buraya. Sana bir şey soracağım.
Filanca yerde, falanca gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sana sormuştu. Ey Zübeyir, Ali'yi seviyor musun? Sen de demiştin ki evet ya Resulallah, ben Ali'yi seviyorum. Ama gün gelecek senle Ali bir meselede tartışacaksınız. Ali haklı olacak, sen haksız olacaksın. Hazreti Zübeyir'in elindeki kılıç yere düşüyor değerli kardeşlerim. Ah keşke bu hadis-i şerif daha önce aklıma gelseydi. Ben diyor bu işten vazgeçerdim. Hazreti Zübeyir derhal o yeri bırakıyor. Ben diyor Hazreti Ali'ye karşı kesinlikle kılıç sallamam. Medine'ye doğru dönmeye karar veriyor. İbn-i Cürmuz adındaki, Amr İbn-i Cürmuz adındaki biri Hazreti Ali'ye yaranmak için, dalkavukluk için, belki bir şey elde ederim düşüncesiyle Hazreti Zübeyir bin Avvam mareke alanını terk ettiği halde İbn-i Cürmuz gidiyor, Hazreti Zübeyir'i şehit ediyor. Daha sonra kafasını kesiyor, Hazreti Ali'ye getiriyor. Hazreti Ali bunu görünce şöyle diyor. Beşşiru katile Zübeyir'in bin nar. Zübeyir bin Avvam'ı öldüren kişiyi cehennemle müjdeleyin. Çünkü kendisi içeride oturuyormuş. Diyorlar ki İbn-i Cürmuz adındaki biri Zübeyir bin Avvam'ın kellesini getirmiş. Allah Allah diyor. Nasıl onun kafasını keser, nasıl onu öldürür? Ve şöyle buyuruyor. Beşşiru katile Zübeyir'in bin nar. Zübeyir bin Avvam'ı öldüreni cehennemle müjdeleyin. Hazreti Zübeyir bin Avvam Şura ehlinden de 6 kişiden biriydi. Hazreti Ömer şehit edildiği zaman 6 kişiden birini de halife olacak. 6 kişiden biri Hazreti Zübeyir bin Avvam'dı. Allah Teala Hazreti Zübeyir'in yolundan gitmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Allah Teala hepinize razı olsun. Mevla sayenizi meşgul eylesin. Günahlarımızı da affı mağfiret eylesin. Mevla hastalara da şifalar ihsan eylesin. İşte yeter bu kadar inşallah. Değerli kardeşlerim, inşallah haftaya Hazreti Abdurrahman bin Avf'ın hayatını anlatacağız. Yine cennetle müjdelenen 10 sahabeden biri. Tabi tafsilata fazla girmedik. Aslında Hazreti Zübeyir ile ilgili daha çok anlatmamız gereken şey var ama ve özellikle İslam'da ilk kılıç sallayan müşriklere karşı Hazreti Zübeyir bin Avvam'dır. Allah Teala hepinize razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.